Covid-19 arkadaşlar bahsetmiştik. Damlacık yoluyla bulaşan ve çok hızlı bir biçimde kişiden kişiye bulaşarak birçok insanı enfekte edip asemptomik vakadan fataliteye kadar uzanan sonuçlara yol açıyordu. grup sanayi grubudur. Sanayi tesislerinin dışındaki kurum ve kuruluşlarımız için henüz bir belge, doküman yayınlanmadı. Ama işte okullar, bankacılık sektörü gibi, eğitim sektörü gibi kurum ve kuruluşlarımız için de yakın zamanda güvenli üretim belgesi için girdi teşkil edecek olan bir rehber yayınlanacak. Ama şu an sadece yayınlanan rehber sanayi tesisleri içindir ve kesinlikle ve kesinlikle güvenli üretim belgesi alma zorunluluğu yoktur. Güvenlik görevlileri arkadaşlar Covid-19 açısından düşük ve orta riskli alanda çalışmaktadır. 1 metreden uzak temas güvenlik görevlilerinin yüz yüze temas olasılığını azaltmak için camlı kabinlerde bulunmaları önerilir. Yani güvenlik görevlisi